Kısıtlamalar, tedbirler ve bu çerçevede hayatımızdan çıkardığımız bazı meslekler var ki onlara ne kadar ihtiyacımız olduğunu biraz daha iyi anladık. Özellikle kuaförler, berberlerden bahsediyoruz. Bazen sosyal medyada hem eğlenceli tweetler atıldı. Ancak şunu da belirtmek gerekir ki berberler, kuaförler çok büyük bir görev üstleniyor. Hem dış güzelliğimiz de önemli, iç güzelliğimiz kadar. Bu çerçevede 11 Mayıs'ta berberlerin, kuaförlerin güzellik merkezlerinde açılması gündemde. Peki berberler 11 Mayıs'ta açıldığında yeni kurallar nasıl olacak? İstanbul Berberler Odası Başkanı Sayın Şükrü Akyüz konuğumuz. Hemen kendisine döneceğiz. Şükrü Bey'e efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Hiç tahmin eder miydiniz Türk milletinin bu kadar çok kuaförleri, berberleri sevdiğini, bu anlamda ne kadar çok maniler, güzel cümleler söylendi. Uzak kaldık ama neler söylersiniz öncelikle?
Vallahi 45 gündür gerçekten mesleğimiz zaten herkes tarafından önemseniyordu. Bu 45 günlük aradan sonra şunu anladık ki berber, kuaför ve güzellik salonları vazgeçilmez. İnsanların vazgeçilmezi ve gerçekten gerek sohbetleriyle gerekse oradan aldıkları hizmetleriyle tabii evde kapalı kaldılar. Müşteri onları göremedi, saçları uzadı, çocukların saçları uzadı. Bayram geliyor. Dolayısıyla 45 açılışıyla beraber ayını 50 günü tamamlayacağız. Ben hayatımda 50 gün değil, bir hafta 10 gün dükkanından çok ayrılan berber görmedim, kuaför görmedim. Tabii bu salgından dolayı Cumhurbaşkanımız yasaklı meslekleri aldı İçişleri Bakanlığı. O günden bu tarafa gerçekten gerek psikolojik gerekse maddi olarak da büyük sıkıntı içerisinde yaşadılar. Yaşadık daha doğrusu. Ama dünkü açıklamadan sonra bir bayram sevinci, erken gelen bayram sevinci, İnşallah iki bayram bir arada yaşayacağız.
Söyleyeceğim size, siz de takip etmişsinizdir o cümleleri. Belki berberlerin, kuaförlerin duvarını süsleyecek güzel cümlelere de şahit olduk sosyal medyada ama nöbetçi kuaförlük uygulaması gelsin tıpkı işte eczanelerde olduğu gibi dendi.
Evet.
Bu anlamda birçok fikir vardı ama bundan sonrasına dair siz nasıl bir planlama yürüteceksiniz? Çünkü bilim kurulu, hükümet genel tabloyu belirliyor. Bu çerçevede siz meslek odalarına büyük iş düşüyor ki standartları siz belirleyeceksiniz.
Evet.
Belki de Türkiye'nin ve sizin koyduğunuz o kurallar dünyada da örnek alınacak. Bu anlamda var mı bize verebileceğiniz ipuçları?
Şöyle söyleyelim, bir defa Artık çat kapı berber dükkanına gitmek biraz zor olacak. Çünkü uzun zamandan beri çalışmayan berberler bayram öncesi de çok dolu olacaklar. Daha sonrasında da dolu olacaklar. Mutlaka tıraş olmadan önce berberlerinden randevu alıp gitsinler. Yani randevu sistemiyle gitsinler. Bundan sonra artık içeride kimse bekleyen bir oturma şey olmayacak. Çünkü aynı eczanelerdeki gibi diğer şu anda açık olan yerlerde nasıl bir kişi girip diğer kişi çıkıyorsa bizim salonlarımızda da artık oturma grubu, orada çay kahve ikramı şudur budur yok. Yani berbere gidip sıra beklemek yok. Kuaföre gidip sıra beklemek yok. Bugün dün Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi biz açılışımızla birlikte öncelikle randevu sistemi ve daha sonra bütün hijyen koşulları oluşturarak bu 11 Mayıs'a hazırız. Burada gerçekten salgın evet aşağı ibresi gösteriyor ama ikinci bir dalgayı oluşturmamak için gerek müşterilerimizin gerekse bizlerin bu konacak kurallara kesinlikle uymamızı ben buradan öneriyorum. Bu konuda zaten İl Sağlık Müdürlüğü, ilçe sağlık müdürleri, ilgili belediyeler bu konuda denetimlerini yapacaklar. Biz de yapacağız. Buradaki çalışma sistemine gelince de mutlaka içeri girerken, müşteri girerken içeriye zaten maskeyle girecek, oturuncaya kadar koltuğuna girerken ellerini dezenfekte yapıp tıraş olacak koltuğa oturduktan sonra tek kullanımlık kullanacakları havlu, penuar veya jilatinden çıkarılmış, daha önce temizlenmiş, kokusu sıkılmış, tertemiz olan havlularla servislerimizi yapacağız inşallah.
Şimdi bu süreçte tabii siz kuaförler, berberler olarak Türkiye'de ekonomiye katkınız var, istihdam oluşturuyorsunuz ama bir yandan da faturalarınız devam ediyor gelmeye meslek arkadaşlarınızın.
Evet. Evet.
Var mı böyle bir destek mekanizması?
Çok güzel yere değindiniz.
Çünkü evet, Türkiye'de çok önemli bir noktadasınız ama aynı zamanda ekonomiye de, Türkiye ekonomisine de katkı veriyorsunuz. Bu insanların 2 aydır neredeyse dükkanları kapalı. Onlara yönelik var mı bir talebiniz veya bir uygulamanız?
Evet. Var. Öncelikle Türkiye genelinde berber, kuaför ve güzellik salonlarının vergi mükellefi olarak 108 bin civarında işletme var. Bunların yanında çalışanları da katarsak, 4 ile çarparsak, 5 ile çarparsak ortalama büyük rakamlar ortaya çıkıyor. Tabii ki Türk ekonomisine gerçekten hizmet sektöründe büyük katkı sağlayan bir sektörüz. Burada 45 gündür çalışmayışımız. Dolayısıyla bunlar bizim mesleğimiz, günlük kazanıp ay sonunda ev kirasını, dükkan kirasını, doğalgazını, elektriğini ödeyen insanlar. Tabii 21 Mart'tan sonra şartellerinde Doğalgaz devam etti. Kira devam etti. Dükkan kirası devam etti. İnsanlar çok büyük maddi olarak sıkıntıya girdiler. Devletimiz her ne kadar bir takım destekler önerse de yeterli olmadı. Bilhassa bu bizim talebimiz, Bağkurlu olan bizim meslektaşlarımız 45-50 gündür çalışmadığı dönemde hiçbir şekilde işsizlikle ilgili biz bunları şöyle talep ettik. Bir asgari ücret ödenmesini talep ettik. Berberimiz, meslektaşımız en azından alacağı asgari ücretle ev kirasını, dükkan kirasını, evine bayram geliyor, bir takım alışverişler, mübarek Ramazan ayındayız. Alışveriş yapıp en azından biraz rahatlaması lazımdı. Bu olmadı. Açılması son derece sevindirici. Çünkü hakikaten çok büyük bunalımlar yaşadı esnaf. Evinde mutfağında kaynatacak bir çorba şeyi yapacak bir durum olmadı. Çocuğuna bez parası bulamayacak duruma geldi. Süt parası alamayacak duruma geldi. Bizler oda olarak bunları sosyal medyada duyduğumuzda, mesaj geldiğinde elimizden geldiğince gerek bizler, gerek belediyeler, gerekse bu meslekte durumu iyi olan meslektaşlarımız katkı sağlayıp onlara yardımcı olmaya çalıştık. Ama nereye kadar? Yani bugün bir aldığınız bir şey, mutfak şeyi bir hafta zor gidiyor. Dolayısıyla bu dükkanların açılması inanın gerek moral açısından gerekse ekonomik açıdan son derece iyi oldu, faydalı oldu. Yoksa bütün meslektaşlarımız bayrama böyle tam takır girecekler.
Evet.
Ceplerinde kuruşları yok, çocuklarına bir şeyler alacaklar, onun alacak durumları yoktu. Bu yüzden çok yerinde bir karar oldu. Cumhurbaşkanımıza buradan gerçekten almış olduğu bu kararı destekliyorum, teşekkür ediyorum. Doğru bir karardı ama bizler de alınan bu kararı gerek esnafımız gerekse müşterilerimiz konulan kurallara uymak şartıyla kendi mahcup olmamak lazım ki geriye dönüş olmasın. Çünkü bunun tehlikeli yönü de var.
Şükrü Bey, tabii bu süreçte ne kadar ihtiyaç duyduğumuzun farkındayız ama vatandaşımızın da o mahalle berberine, güzellik salonuna sahip çıkması anlamında güzel bir uyarı ve Ramazan ayındayız ki bir esnaf kardeşimize destek olmayacağız da kime olacağız ve bu esnaf kardeşlerimiz de ülke ekonomisine vergi veriyor.
Evet.
Bunun da altını çizdiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Çok kısa bir şey daha sormak istiyorum size.
Burada evet.
Odanız olarak bir uyarı da yayınladınız. Sakal tıraşı ile ilgili bir problem var mı bu çerçevede?
Var efendim, sakal tıraşı salgın tamamen kalkıncaya kadar, bitinceye kadar usturayla sakal tıraşı yasak. Bugün ilgili makamlarla da görüştüm. Gerekli bilgileri de aldık. Orada düşüncelerimizi de paylaştık. Sakal tıraşı salgın bitinceye kadar usturayla sakal tıraşı yasak. Bazı işlemler başka sektörde de bazı işlemler yasak. Benim buradaki zaten düşüncem şeydi. 18-20 yaş altı biliyorsunuz bizim çıraklarımız var.
Çıraklarımız vardı. Bu çıraklarımız sokağa çıkma yasağı olduğu için iş yerlerine gelememe gibi durumu vardı. Bugün o konuyu da çözdük. Buradan müjdeliyorum. 18-20 yaş altı elemanlarımız gelecek yeni genelgeyle dükkanlarında çalışabilecekler. Sadece 65 yaş üstü vergi mükellefleri maalesef çok tehlike arz ettiğinden henüz bir kabul görmedi. Bununla ilgili tekrar ne karar verilecek onu ileriki günlerde öğreneceğiz. Ama salonlarımızda yardımcı eleman dediğimiz saçlarımızı yıkayan, yani kesmeden önce saçları yıkayan, oraları silip süpüren elemanlarımız dükkanlarına gelebilecekler, çalışabilecekler. Bunu ilgili yetkili makamdan öğrendiğim için söylüyorum.
Evet.
Tabii burada vaktimiz varsa bir şey daha bahsetmek istiyorum.
Çok çok kısa lütfen, lütfen.
Teşekkür ediyorum. Bizlerin şeyleri donduruldu. Ötelendi sigortalarımız. Bağkur şu anda ertelendi deniyor, gidiyor faiz çıkıyor. Bunların bizim çalışmadığımız sürelerde Bağkur'umuzun ve çalıştırmadığımız, o çalışmadığımız dönemlerdeki sigortaların dondurulmasını veya devlet tarafından ödenmesini. Çünkü biz artık eskisi gibi çok yoğun bir şekilde çalışamayacağız. Çalışma şeklimiz belli. 3 koltuk varsa 2 koltuk çalışacak. Arada sosyal mesafeyi korumak için orada olacak.
Sosyal mesafe olacak.
Sonra çalışma saatlerimiz eskiden gecenin geç saatlerine kadardı. Buradan onu da açıklamak istiyorum. Sabah 9, akşam 9 gibi düşünülüyor. 9'da kesinlikle kapatılacak. Yani 12 saat çalışılacak salonlarımız. Bu da bir nebze gene çok kısa düşünülüyordu.
Evet.
12 saatte bir müşteri alsalar 12 müşteri almış olacaklar da buna da teşekkür ediyoruz. Yani bu düşünceye de teşekkür ediyoruz. Bu vergilerin, Bağkurların mutlaka dondurulması veya devlet tarafından ödenmesini biz buradan birkaç üst kurumlarımızda da yazdık.
Şükrü Bey,
Buradan seslenişte de bulunduk. Devletimiz her zaman esnafın yanında. Esnaf da devletinin yanındadır, arkasındadır, her zaman vefalıdır. O yüzden devletimizden bu konuda desteğini de bekliyoruz. Bu yakında çıkacak en son şeylerde bu asgari ücret ve Bağkur SSK şeylerinde iyileştirme düşünüyoruz. Düşünmelerini istiyoruz.
İnşallah o iyileştirmeler gelir ve bizler de buradan o iyileştirmeleri sizlere haber veririz.
Saygılar sunarım.
Sizin de yüzünüz güler, bizim de yüzümüz güler ama çok özledik.
İnşallah.
Tüm meslek arkadaşlarınıza, ustalara, çıraklara hepsine selam ediyoruz buradan. Siz de Türkiye güzel. Bu anlamda ümit var olun. Evet, biraz daha belki zor süreçlerden geçiyoruz ama siz mütebessim bir insansınız. Bu çerçevede tüm berberlere, güzellik salonu çalışanlara da buradan yürek dolusu sevgilerimizi iletiyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz.
Bu 11 Mayıs'ı da Türkiye'deki berber, kuaför, güzellik salonlarının hiç bu kadar uzun mesleğinden uzaklaşmamış mesleğimizi dünyaya, bizim Türkiye'de berberler, kuaför, güzellik salonlarının günü olarak tespit yapacağız.
Eyvallah.
Bundan sonra her yıl 11 Mayıs bizim günümüz olacak. Berber, kuaförlerin günü olacak.
Mesleği sevmek adına belki bu olumsuz günler bir farkındalık oluşturdu ama tabii sizler de tüm Türkiye gibi zor günlerden geçiriyorsunuz.
Hikayesi olacak. Evet. Evet. Evet.
Tüm ekibinize, çalışma arkadaşlarınıza buradan selamlarımızı iletiyoruz. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı verdiğiniz için efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok, çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, çok özledik berberleri, kuaförleri. Herkes bir şekilde evde yapıyoruz ama onların yaptığı gibi olmuyor. Saçımızı kesiyoruz, kimimiz sıfıra vuruyoruz ama nihayet 11 Mayıs'ta tedbirli bir şekilde açılacak. Hem onların ayakta durabilmesi adına da bu çok önemli. Bu çerçevede de vatandaşlarımızın kendi mahallesindeki berbere, güzellik salonuna, kuaförlere sahip çıkması da gerekiyor. Onlar var olacak, onlar vergi ödeyecek. Bizler de ihtiyaçlarımızı onlar üzerinden gidermiş olacağız sevgili seyirciler.